Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin haberleri videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, aralarında su sızmayan bir zamanların Ahmet Kural ve Murat Cemcir şimdilerde ise aralarında küslük olduğu konuşuluyor. Birçok projede yer aldı Ahmet Kural ile arasında soğuk rüzgarlar esen ve düğününe dahi katılmayan Murat Cemcir, küs değiliz. Ben katılım durumumu belirtmek zorunda olduğum için bir yere gitmem gerekiyordu. Bu kermeste olur, galada olur, düğünde olur. Maddi anlaşmazlık söz konusu değil, manevi anlaşmazlıklar olabilir şeklinde bir açıklama yaptı. Gelen duyumlar yönünde kimler Murat Cemcir ve Ahmet Kural barışsın istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdilerde ise aralarında soğuk rüzgarlar estiği belli. Kim bilir aralarında ne var tabii ki de bilemeyiz ama bir an önce bu ikilinin arasının düzelmesini istiyoruz tabii ki de. Her neyse sıkıntıları, umarım ki aralarındaki sorunları çözerler. Bizler bu ikiliyi yan yana görmeyi çok istiyoruz diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.